Diyabetli bireyde hipoglisemi nedir? Merhaba, bu videoda diyabetli hastada hipoglisemi yani şeker düşüklüğü ile ilgili güncel bilgileri sizlerle paylaşacağım. Kan şekerinin düşüklüğünü ifade eden bir terimdir. Diyabet ilacı kullanan hastalarda kan şekerinin 70 mg desilitrenin altında olmasını tanımlar. Şeker beynimizin temel enerji kaynağıdır. Şeker hastalığı olan kişilerin tedavisi sırasında karşılaşılan en önemli sorunlardan biri hipoglisemidir. Uzun süre düzeltilmezse kalıcı beyin hasarına sebep olabilir. Şeker düşüklüğünün belirti ve bulguları hafif, orta ve ağır şiddette olmak üzere 3 grupta sınıflanır. Hafif şiddetli hipoglisemi bulguları açlık hissi, halsizlik, huzursuzluk, soğuk terleme, titreme, çarpıntıdır. Orta şiddetli hipoglisemi bulguları baş ağrısı, sinirlilik, bulanık görme, uyuşukluk, konuşmada zorlanmadır. Ağır şiddetli hipoglisemi bulguları kasılmalar, bilinç bulanıklığı ve kaybı. Hafif ve orta derecedeki kan şekeri düşüklüğünü hasta kendisi tedavi edebilir. Ağır kan şekeri düşüklüğünde ise hastanın çevresinden yardım alması gerekir. Damar yolundan veya iğne ile şeker yükselticileri verilerek tedavi edilmesi gereken komaya neden olabilen bir tablodur. Her diyabetli bireyin doğru ölçüm yapan bir ev kan şekeri ölçüm cihazı mutlaka bulunmalıdır. Hipoglisemi bulguları sergileyen diyabetli bireyin kan şekerinin düşük olduğu ev ölçüm cihazıyla ivedilikle doğrulanmalı ve olabildiğince hızlı düzeltilmelidir. Kan şekeri düşüklüğü bulguları şeker verilmesiyle ortadan kalkar. Uzun süreli şeker hastalığı olan bireyler sıklıkla hipoglisemiye giriyorlarsa kan şekerleri çok ciddi düzeylere düşmesine rağmen hiçbir klinik bulgu vermeyebilirler. Buna kan şekeri düşüklüğünden habersizlik durumu denir. Tersine kan şekeri kronik olarak yüksek düzeylerde seyreden diyabetli bireyler kan şekerleri normale yaklaşsa bile hipoglisemi bulguları sergileyebilirler. Bu son duruma yalancı hipoglisemi denir. Hipoglisemi nedenleri nelerdir? İnsülin veya ağızdan alınan şeker ilaçlarını ihtiyaç olandan fazla miktarlarda ya da yanlış zamanlarda kullanmak. Örneğin insülin yapıp yemek yememek gibi.
Düzensiz yemek, öğün atlamak, öğünlerde gerekenden daha az miktarda karbonhidrat almak, alkol kullanmak, rutinin dışında fazla egzersiz yapmak, aç karnına egzersiz yapmak ya da egzersiz yapılacak olan uzuva insülin yapmak. Şeker ilaçlarının ya da insülinin fazla gelmesiyle hem açlıkta hem toklukta hipoglisemi gelişebilir. Hipoglisemi saptanan diyabetli bireyin ilaçları, diyet alışkanlıkları gözden geçirilmelidir. Hipoglisemi nasıl tedavi edilir? Hipoglisemi saptandığında eğer bireyin şuuru açıksa ağızdan 15-20 gram glukoz yani 6-8 kesme şeker veya 150-200 mililitre meyve suyu veya limonata verip 10-15 dakika sonra tekrar şeker ölçümü yapılmalıdır. Kan şekerinde yükselme sağlanamazsa aynı işlem tekrar edilir. Çikolata, gofret gibi yağ içerikli ürünler kullanılmamalıdır. Geç etki gösterirler. Hipoglisemik atak sonrası yarım saat içinde hastanın öğün planına ana öğün yemek veya yemek yok ise 15-20 gram kompleks karbonhidrat yani bir dilim tam buğday ekmeği eklenmelidir. Hipoglisemi saptandığında bireyin şuuru bulanık ise, iletişim kurulamıyor ise ya da ağızdan almayı reddediyorsa asla ağızdan besleme yapılmamalıdır. Sağlık birimleriyle hemen iletişime geçilmelidir. Damar yolu ile şeker veya tip 1 diyabetli bireyde kan şekerini yükseltici iğne yani glukagon ile tedavi edilir. Kan şekeri düşmesinden nasıl korunmalı? Kan şekeri düşüklüğü tedavi edildikten sonra nedenleri gözden geçirilmeli, gerekiyorsa eğitim tekrarlanmalıdır. Öğün atlanmamalı veya az yenilmemeli, egzersiz yapılacaksa insülin dozu azaltılmalı veya egzersiz öncesi ek yiyecek alınmalıdır. Aşırı alkol tüketilmemesine dikkat edilmelidir.